Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online dörtte as hesabımızla birlikte Süper Challenger'dayız. İki tane galibiyet almamız gerekiyor. Sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım çıkabilecek miyiz, çıkamayacak mıyız? Videoyu çıksak da çıkamasak da paylaşacağım. Heyecan olması için. Bu arada sezonun bitmesine de beş saat kaldı. Onun için bayağı heyecanlı maçlar olacak. Bakalım. Ee, videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de kısa bir sürenizi alarak hemen abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Süper Challenger'dayız. Vallahi çok da iyi bir grafiğimiz yok. dört galibiyet, üç mağlubiyet, bir beraberlikle devam ediyoruz. Ee, rakibimiz gelecek. İkisini de kazanmak zorundayız. Herhangi bir beraberlik bize yaramıyor. Ee, sadece ligde kalmamızı sağlayabiliyor maalesef. İki galibiyet alabilirsek hiç uğraşmadan direkt süper şampiyona çıkmış olacağız. Bakalım nasıl sonuçlar alacağız. Rakibimiz gelsin, maça başlayalım. Rakibimiz geldi arkadaşlar. New Holland diye bir rakibimiz ilk maçta World Class üç attı ilginç şekilde. Ee, yani bizim rankımıza göre düşük bir rakip ama bu maçı ciddiye alıp kazanıp diğer maça işimizi bırakmamız gerekiyor. Uzatmayı açmadı rakibimiz. Biz de açmadık. Zaten iki tarafın da açması gerekiyor. Casillas var kalesinde, kısa boylu bir kaleci. Uzaktan şut çekmemiz lazım. B T B Mbappe ve L C Cristiano Ronaldo ile oynuyor. Kontralara dikkat edelim. Ona göre oynayalım. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak arkadaşlar. Umarım güzel maçlar olur. Başlasın, bir durdurup hemen maçın sonucu, maçın sesini bir kontrol etmek istiyorum ya önce.
Başlama vuruşu yapıldı ve maç başladı.
Size fazla geliyor olabilir. Geliyorsa birazdan halledeceğiz.
Nedved.
Hatta durdurana kadar bir gol bulsak ne güzel olur.
Topa çok iyi hareketlendi ve araya girdi.
Messi'nin arabası geçmedi maalesef.
Lothar Matthäus.
İlk golü kesinlikle bizim bulmamız lazım. Çok fazla riske girmeden baskıyı kuralım.
Taç kullanılacak.
Evet, şöyle bir hemen sesi kontrol edeyim. Evet, sekizdeymiş, size çok geliyor muhtemelen. Bunu hemen dört yapalım. Evet, şu an daha iyi olması lazım. Rakibimiz de maçı başlattı. Şimdi ciddi başlayabiliriz.
Cancelo.
Oyunu kurarak gidelim yavaş yavaş.
Paul Pogba.
Fazla aceleye de gerek yok. Dediğim gibi acele eder de ilk golü biz yersek daha kötü olur. Pedro'ya verdim. Güzel bir pas oldu. Dışarıda Vidal boş. Vidal bayağı gol attı bugün ben oynarken. Bu arada ilk golü Nedved'in plasesiyle bulmuş olduk. Nedved'in şutları gerçekten çok etkili.
Maçın ilk golü geldi.
Bu taktikte orta sahanın çok fazla destek veriyor sana. O açıdan gerçekten iyi. Mesela Vidal'in o koşusu Nedved'in önünü açmamızı sağladı.
Messi.
Oo, rakip tahmin etti. Biz de onun pasını tahmin ettik. Ya ben oraya atmamıştım.
Carvalho.
Gareth Bale. Attı çalımını.
Evet, Mbappe çalımı attı.
Şimdi tehlikeli olabilir.
Live Daniel Alves gerçekten iyi ya. Bu arada rakip bir anda önüme geldi. Dikkat etmek lazım.
Pavel Nedved.
Henry'e verdim. Çok güzel top.
Golü atabilecek mi?
Bomboş.
Arturo Vidal'in golü geliyor.
iki sıfır. Galiba maçımızı ikin, e, yükselmeyi ikinci maça kadar şansımızı taşıyabileceğiz.
Bu hücum adeta baştan sona ilmek ilmek işlendi. Sonucunda da ortaya muhteşem bir eser çıktı.
Umarım yükselebiliriz.
O kadar güzel geldiler ki gol kaçınılmaz oldu.
Bir daha uğraşmayız. beş saat var. Hani herhalde yetişir ama yine de tabii belli olmuyor.
Atak sırasında onlar kendi oyunlarını oynadılar. Rakip de sadece baka kaldı.
Özellikle bir de son gün olduğu için hep güçlü rakipler var.
Lothar Matthäus.
Ben bugün hep süper şampiyonlarla oynadım. Bu arada of, Zola az daha yine bana mükemmel bir gol atıyordu.
Üst direkten dönen top oyun alanında tekrar.
Zaten her oynadığımda, rakipte olduğumda bana güzel bir gol atıyor ya.
İsabetli bir pas o. Henry.
Çok güzel döndük.
Rakibinden iyi sıyrıldı.
Çok iyi.
Vidal.
Messi'yi tersten kaçıralım.
Aralarında paslaştılar.
Evet, Messi'nin önüne tam istediğim gibi bir pas.
Gol gelebilir. Kaleci kalesinde dikkat.
Ama Messi video açınca oynamıyor arkadaşlar. Gerçekten bizi, beni hep taşıyan oyuncu videoya gelince saçmalıyor ya.
Şık bir pas denemesi. Ama defans yerinde müdahale ediyor.
O zaman bir kendine gelsin şöyle.
Leo Messi.
Messi gidiyor. Evet, gidemiyor.
Raul Albiol hamle yapıyor. Neymar.
Bu arada asla cıvıtmamam lazım. Gerçekten bir gol bile yesek. Mesela biraz önce Zola'nın golü, şutu gol olsaydı rakibi ortak etmiş olacaktık.
Vidal. Gareth Bale. Ronaldo. Müdahale başarılı.
Evet, güzel. Top yine bizde.
Topu kapıyorlar. Vidal. Messi.
Orta sahada fazla baskı yapıyor rakibim. Üstüme koşuyor. Orada iki üç pasla böyle geçebilirsem tehlikeli oluyor pozisyonlar.
Pasını verdi. Şutunu atıyor. Çok farklı şekilde
Arkadan kayıyordu az daha rakibim. Keşke kaysaydı ya. Yetişemedi orada.
takım arkadaşına giriyor.
Kaysaydı iyi olurdu. Kötü vurdu Nedved çünkü. Doğru açıyı ayarlayamadık.
Cancelo. Pavel Nedved.
Geri dönelim.
Pogba.
Senin için güzel bir pozisyon olacak.
Tehlike yaratıyor. Şutunu çekti.
Emre attı, üç sıfır.
Ve gol! Topu ağlarla buluşuyor.
Gayet güzel.
Kaleye baktı ve ayak içi vuruşla topu ağlara gönderdi.
Aslında kolay bir rakip bize göre, bizim şeyimize göre.
Bu işleri yapmak kolay değil.
Onun için şanssız bir eşleşme.
Hem sakin olman lazım hem de nereye atacağını iyi hesaplaman gerekiyor.
E tabii ki böyle eşleşmeler de olabiliyor.
İkisini de çok iyi yaptı ve golü buldu.
Ben de World Class'ken Süper Şampiyon'la eşleştim bu sezon.
Cristiano Ronaldo.
Çok geç başladığım için.
Pavel Nedved.
Yine de tabii daha dengeli olması daha iyi olur diye düşünüyorum ben de.
Kaleye vuracağım yukarı çekip.
Vuruşunu yaptı.
Uf, Nedved ya.
Gol!
Mükemmel bir gol daha attık. dört sıfır.
Gol! Top ağlarda ikinci golüyle takımının hanesine bir gol daha yazdırıyor.
Gayet iyiyiz.
Bir kez daha santra yapacaklar. Skor dört sıfır.
Ekip çıkmaz diye düşünüyorum ama bakalım, belki bir tane daha atarsak çıkabilir.
Mateo.
O atarsa hayatta çıkmaz ama.
Şut! Vurdu, gol oldu.
Zola.
Gol!
Zola değilmiş lan. Oğlum baştan beri Zola sandım. Matius'muş ya.
Skor dört bire geldi.
Ama fark etmez, Matius da bana atıyor ya bu golleri hep.
Hakem ilk
Vallahi baştan beri ben onu Zola sandım, biliyor musunuz ya?
Ve sevgili seyirciler, ikinci yarıya başlıyoruz. İlk yarıda taraflardan birinin daha baskın olduğu bir maç izledik.
Matius'un da şutları çok iyi ama.
Bakalım ikinci yarıda neler olacak.
dört bir. Bir gol daha yemeyelim. Rakibi oyuna ortak etmemek lazım.
Nedved.
Ortaya dönersem yine şut şansı bulacağım. Ama Messi orada bir deştiler resmen.
Vidal.
Ok, rakip şut çekeceğimi biliyor, izin vermiyor.
Topa müdahale başarılı.
Messi çok güzel geçti. Şöyle etrafında döndüm. Çok iyi. Nedved yaz.
Bir şut denemesi.
Ya.
Kaleci uzandı ve güzel.
Önünde çok güzel boşaltmamıza rağmen atamadı.
İyi bir orta, gol getirebilir.
Bakalım bizi izleyen bir takipçim mi dışarı açacağımı biliyor mu? Bilmiyormuş. O zaman of, direkt kırıldı be.
Top üst direkten döndü.
Hocam faul yok, faul yok. Çok güzel.
Thierry Henry.
Top yine bizde. Çıktık hata.
Vidal.
Bir gol daha atalım. Tamamen maçı kopartmış olalım.
Pas güzel. Top boşta kaldı. Kaleci iyi bir noktaya uzanıyor.
Kalecisi de iyi tutuyor.
Çok iyi yer.
Kimmiş kaleci? Casillas ha. Gerçi uzaktan yedi ya yine, değil mi?
Arkadaşlarına baktı.
İyi tutuyor ama. Casillas işte kısa olan kaleci rating fark etmiyor ya. Her türlü uzaktan yiyor yani.
Başarılı bir pas.
Kontraya dikkat. Böyle pozisyonlarda genelde rakibin üstüne gitmiyorum.
Cristiano Ronaldo.
Şu şekilde en arkadaki oyuncusunu savunmaya çalışıyoruz. Güzel bir çalım attı. Atıyorsa şut çektirmemek lazım.
Şut şansı tanımadı.
Şut çekeceğini bildiğim için iyice önüne kırdım.
Köşe vuruşu kullanılacak.
Kaleciyi ön direğe götürelim. Allah!
Farkı azaltmaya çalışıyor.
Ben götürene kadar o kullandı.
Bu pozisyonda gol geldi.
Az daha boş kaleye gol attırıyorduk. Oyuncu değişmeyeceğim. Skor dört bir.
Paul Pogba.
Siz yine de değiştirin arkadaşlar bu arada.
Thierry Henry.
dört bir de olsa. Oyuncu değiştirmek her zaman faydalıdır.
Hakimi. Güzel hareket, iyi pas.
Oo, Pedro'nun çok sevdiği bir yer.
Kaleciden güzel bir
Casillas'a bak ya. Tahmin ettik, alamadık ama Pedro Pedro vuramadı.
Ronaldo.
Ronaldo gidemezdi. Mbappe dikkat.
İyi bir müdahale. Topu kapıyor. Pogba.
Yeniyle vuracağım direkt ceza sahasına tam girerken. İşte buradan. Ah be.
Kalecinin kıpırdamasına bile gerek kalmadı.
Köşeye vuramadı hiç. Kaleciyi bir gösterdim radardan görür diye de. Sonra dedim yemeyelim.
İsabetli bir pas oldu.
Yerine çok ince pas.
İyi pas.
Messi'yi yine yıktılar.
Gönderenin yanında yerini aldı.
Messi'ye bir türlü izin vermedi. Bu sefer pas da kullanalım. Farklı bir taktik. Aa.
Bale.
Messi abim gerçekten satıyor bu maç.
Bu müdahaleyle rakipten topu kazanıyor.
Pogba da çok sever orayı. Ya hay ne direktmiş ya.
Direkten dönen top hala oyunda. Tehlike geçmiş değil.
Buralardan vursa hiç kaleci fark etmez ya.
Gareth Bale.
İşte ama şu direğe çarpmasa alır mıyım? Yok, üstüne gitmeyelim.
Kylian Mbappe. Bir orta geliyor. Golü atabilecek mi?
O neymiş ya? Bu arada burada pas vermeliydi.
Çok iyi çıkardı.
Çok net bir golü harcadı.
Takım arkadaşlarına bakıyor.
Uf, çok ince çalım.
Pavel Nedved.
Çok doğru savundu ama bakalım işe yarayacak mı?
Vuruşunu yaptı.
Nedved.
Bir gol daha.
Çok güzel savunma aslında.
Gol.
Çok doğru bir savunma. Geriye koşarak ama tabii kartları da biraz tanımak lazım.
Üçüncü golünü atmayı başardı. Muazzam bir performans. Önüne fırsat gelirse dördü de atar, beşi de.
Orada Nedved vurmayacak yani. Orada vurdurtursan atar.
Skor beş.
Bir yerden sonra da bir anda üstüme koşması gerekiyordu. Ama çok da yapabileceği bir şey yoktu. Güzel bir savunmaydı yani. Tebrik ederim rakibimi.
Çok önemli şutunu atıyor. İşlerin yolunda gittiği söylenemez.
Mbappe kötü vurdu.
Ama pes etmeden şanslarını deniyorlar.
Pogba boş.
Farkı azaltmak için gol lazım.
Hemen oynayalım. Son pozisyon artık. Bir gol daha bulursak güzel olur. Bulduk galiba.
Gol şansı var.
Aynen.
Olağanüstü bir vuruş. Topu adeta doktora gönderdi.
Rakibim eğer bu videoyu izliyorsa aslında temel olarak çok doğru bir savunma yapıyor.
Kalecileri hiç de iyi bir maç geçirmiyor. Eminim içinden şu son düdük çalsa da kendimi soyunma odasına atsam diyor.
Yani kendini biraz daha pozisyonlara adapte ederse, doğru zamanda hamle yapmaya başlarsa bence çok doğru bir oyun oynuyor. Onu gerçekten tebrik ediyorum. Ben savunma mantığını doğru buldum ama dediğim gibi bir tık savunma müdahalelerinde daha erken davranması gerekiyor.
Ama olayı çözmüş yani. Mantığı oturtmuş, gelişecek olacak bence diye düşünüyorum. Son maçımız, final maçımız, bakalım yükselebilecek miyiz? Rakibimiz gelsin, başlayalım. Rakip geldi arkadaşlar. dört galibiyet bir beraberlikle devam ediyor. Bize galibiyet lazım. Uzatmayı açacağım. Umarım o da hemen kitlemez. Bakalım. Lacivert formamızla oynayalım bu maçı. Uzatmayı açabilecek miyiz acaba? Rakip direkt kitler mi? Evet, kitledi maalesef. Artık maçı uzatmaya da götürmememiz lazım. Galibiyet almamız lazım. beş maçta dört galibiyet bir beraberlikle gidiyor. Çok iyi bir momentum almış arkasına. Ee, kesmemiz lazım. Bir şeyler yapmak lazım. Göreceğiz. Biz de aynı dizilişi oynuyor hemen hemen. İyi oyuncuları var. Eto'ya lütfen dikkat edelim.
Başlama vuruşu yapıldı ve maç başladı.
Eto'ya en son kötü dediğimde biliyorsunuz bana e, saçma <laughs> sapan bir sürü gol atmıştı son videolardan birinde.
Roberto Carlos.
altı level Carlos V H D'si var.
Messi.
İyi bir bek. Beklere live, belki sonradan onların üzerinden ilerleyebiliriz.
Kaka.
Neyse odaklanalım hadi bakalım.
Takım arkadaşına geri yolladı.
Topu aldık, güzel. Bu maçta da riski yetmişten sonra falan alacağız. Risk yok şimdilik.
Faul geldi, kart çıkmadı.
Hala aldık, güzel.
Serbest vuruş kullanılacak.
Orta sahada baskıyı kuracak belli ki. İkimiz de birbirimize üstünlük sağlamaya çalışacağız orta sahada.
Gianluca Zambrotta.
Bakalım kim o üstünlüğü sağlayabilecek.
Pedro.
Evet, agresif bir baskıyla topu aldı.
Topa müdahale başarılı.
Biraz onu tartmam lazım ilk dakikalarda.
Hakimi. Vinicius.
Aradan ince bir pas geçti. Kanatlardan da oynamayı seviyor. Benim stoperlerim de çok uzun değil.
Luis Figo. Bir orta.
Dikkat etmek lazım. Bu pozisyonda başarılıydı stoperim ama yine de dikkat. Evet, şimdi Pedro ile kanattan biz de geliyoruz.
Pedro.
Bence doğru yerde kesti.
Maçın henüz başında bir serbest vuruş kazandı.
Ama böyle faulleri iyi kullanabiliyoruz zaman zaman. Bakalım yine kullanabilecek miyiz? Ah be.
Kaleci topu elleriyle kontrol etti.
Bir tık uzakta kaldı Zambrotta. Yine de fena vurmadı. Aman Eto'ya dikkat. Hadi Cancelo. Omzu vurmama rağmen alamadık.
Vinicius Junior. Atak devam ediyor.
Evet, Vinicius Dani Alves'i arkasına aldı.
Oralardan bir şut çıkabilir.
Hayır hayır.
Şut!
Of, mükemmelsin kaleci.
Harika bir kurtarış.
Aman dikkat.
Köşe vuruşunu Kaka kullanacak.
Pas geliyor galiba. Aynen pas geldi.
Orta için iyi fırsat. Kaleci topu yumrukladı.
Kaleci de o top. Aa, niye yumrukladı ki? Saçma şeyler oluyor. Vidal'i yönlendiremedim.
Evet, güzel.
Pedro.
Şimdi Pedro ile orta sahaya doğru bir açalım, çıkalım oradan. Yok, illa kanattan gö-, e, gitmemi istiyor. Orta sahayı kalabalık tutuyor.
Cancelo.
Ben daha çok ortadan oyun kurmayı severim.
Paul Pogba.
Buna izin vermiyor şimdilik. Şöyle yavaş gidelim.
Şimdi tehlikeli olabilir.
Her döndüğümde orta sahamı kapatıyor. Böyle ince pas atmamız lazım.
Pas koordinasyonu harika. Rakip topu zor görüyor.
Çok güzel top.
Şimdi gol şansı.
Nedved attı.
Topu alanda gol!
Messi orada çok iyi koydu fiziğini.
Üst üste güzel paslar.
Ben de bastım bayağı ısrarla.
Rakip kaleye kadar çok iyi geldiler ve topu ağlara gönderdiler.
Bu arada klavyede C tuşuyla fizik koyuyorsunuz.
O kadar pasın sonunda gol olmayabiliyor da.
Genelde soruyorsunuz.
O yüzden son vuruşun yeri ve zamanlaması çok çok önemli.
Ben de hep yanıtlıyorum ama böyle genel yanıtlamış olayım.
O konuda da bir sorun yaşamadılar.
Nedved de en iyi yaptığı iş yaptı. Şutunu çekti. Şimdi dikkat edelim. Oo, çok mantıklı bir düşünce. Ama bence istediği yer orada değildi.
Messi.
Bir alttakini atsaydı havadan çok tehlikeli olabilirdi. Messi ile gitmeye çalışalım derken Carlos koydu.
Rüdiger.
Omzu aldı.
Roberto Carlos.
Çok iyi kapattım oraya, bravo. Evet, iki kere basarsanız pasa böyle yerden sektirerek atıyor bu arada.
Top şimdi el değiştiriyor.
Rakibin tahmin ettiği pozisyonlarda avantaj sağlayabilir size. Cancelo bir alır gibi oldu. Alamadı. Bir daha pas gelecek.
Oyunu kanada doğru genişletiyor.
Kale aldın onu.
Etkili bir şut gelmedi.
Bravo.
Top kalecide.
Haydi Nedved ya. Var ya, rakip aslında çok riskli baskı yapıyor.
Şimdi gol arayışındalar. Şut çıkar mı oradan?
Orada o topu alamasa bir ara pasa karşı karşıyayım.
Zambrotta.
Bu sefer hızlı oynayacağım.
Pogba.
Messi en azından dokunabilir miyiz ki? Yok.
Kaka.
O vuramaz.
Savunmada sorun var.
İyi.
Serbest vuruş kararı geldi.
Faul biraz tehlikeli bir yerden.
Çok tehlikeli bir yerden kullanılacak.
Bakalım. Pas atabilir. Evet, şut çekti Allah'tan.
Harika bir vuruş ama kaleyi az farkla sıyırıyor adeta.
Çok tehlikeli bir yerde ama
Herkes baka kaldı. Çok az farkla kaçtı.
yemedik.
Pogba.
bir sıfır ilk yarı şimdiye kadar.
Dördüncü hakeme bakıyorum. Kayıp zamanı üç dakika olarak işaret ediyor.
üç dakika verdi uzatma. Bir pozisyon şansımız daha olacak.
Vidal.
Hadi. At onu.
Messi.
Helal be.
Gol!
Messi ile iki sıfır yaptık.
Ve kaptan takımına golü getirdi.
Uzatma bitecek diye bir tık acele etti rakibim.
Gerçekten harika bir gol attı ve neden kaptan olduğunu gösterdi bizlere.
Yine üstüme koştu. Risk aldı. Topu yani kademeyi kaybedince topa dokunmak için biz de basit bir gol atmış olduk.
Old Trafford'da ikinci yarı başlıyor.
Rakibim agresif oynuyor.
Paul Pogba.
Tabii ki son maçları hiç ga-, mağlubiyet almamanın da özgüveni var.
Cancelo.
Bunu değerlendirmemiz lazım.
Nedved.
Thierry Henry.
Evet, çekemedik maalesef.
Kaka.
Bir pas Eto'ya. Caceres ona yetişecektir ama arkaya pasa dikkat etmek lazım.
Kaleci topa geçit vermiyor.
Evet, güzel. Allah'tan çok animasyonlu vurmadı Eto.
Çok güzel uzattı. Köşe vuruşunu Kaka kullanacak.
Pas gelirse yakındayım. Evet, pas geldi. Bir pas daha.
Şimdi müdahalesiyle topu aldı.
Ayağından fazla açtı. Aldık ama berbat bir pas.
Bir şut denemesi.
Aslında hiç baskı da yemiyorduk.
Topa engel oldu.
Niye öyle bir pas attık? Hadi artık. Heh, çok güzel çıktık.
Pogba.
Öyle ya da böyle çıktık oradan. Şimdi Messi'yle inanılmaz bir pas deneyeceğiz.
Lionel Messi.
Hadi ya, Henry var ya, koşuyu kesmeseydi çok güzel bir yerde ya.
Roberto Carlos.
Alandı.
Tekrar takım arkadaşıyla oynadı.
Rakip paslarla orta sahayı güzel geçti.
Luis Figo.
O topu almamız lazım. Hayır ya.
Ve top kalecide kaldı.
Eto resmen blokladı beni. Rakip de kaptırdığını zannettiği için şuta bastı. Burada her yer kapalı. Şöyle verelim. Rakip önde çok fazla baskı yapıyor.
Lionel Messi. Top tekrar Messi'de. Michael Essien.
Yine gördüm ama yine atamadılar oyuncularım maalesef. Bu sefer de Messi.
Figo. Çok sayıda başarılı müdahalesi var bu maçta.
Evet, daha iyi bir yerde aldık topu. Emre'nin önüne bırakalım, koşsun.
Rakibini geride bıraktı.
Ha, bu benim hatam.
İsabetli bir pas oldu.
Arkadan gelen biri vardır diye ezbere bir pas atmış olduk.
Çok şık bir topuk pası.
Yukarı bir ara pas gelebilir. Kaleci alır diye düşünüyorum, aldı.
Top kalecide rahatça kontrol ediyor.
altmış yedinci dakikada değişikliklerimizi yapalım. Şuraya Cruyff. Bu arada formlar da bayağı kötü. O zaman Henry'i çıkartmayalım. Henry'i kanat yaptık. Buraya Pedri. Buraya Ballack. Hmm, bir oyuncu daha alsak mı? Bir de Petit'i alalım. Yedekten girenler iyidir. iki sıfır arkadaşlar. Dakika altmış yedi.
Yardımcı hakem offside bayrağını kaldırmasa çok tehlikeli bir pozisyon olabilirdi.
Şu ana kadar gayet başarılı.
Birkaç santimle offside.
Yedeklerimiz bize umarım fayda sağlar.
Hücum oyuncusu tabii memnun değil bu durumdan. Bana da ilk bakışta offside değil gibi gelmişti. Ronaldo.
Ronaldo güzel bir ara pas verdi. Messi çok iyi pas. Ah be. Son anda dokundu. Çok iyi bir plase. Ah be. <laughs> Hiç işte iyi bir plase değil. İyi bir plase beklerdim Messi'den oradan ama hiç beklediğim gibi bir plase atmadı.
Takım arkadaşına geri yolladı.
Zambrotta ile orada yememiz lazım onu. Allah, faul yaptık.
Bir serbest vuruş izleyeceğiz.
Tamam. yetmiş beşinci dakika. Pas verecek.
Figo.
Yerden orta gelebilir. Of, havadan yedik.
Gol şansı. İyi düşündü ama düşündüğü kadar iyi bir pas olmadı.
Yemedik be. Şimdiki o.
Pozisyon golle noktalanmıyor.
Herhalde
Bekletmeden gelişine vurayım dedi ama tam oturtamadı topu ayağına.
Düşük bir reytingli oyuncuydu. Kimdi bilmiyorum ama tanıyamadım yani.
Kontrol etse kaptırma ihtimali vardı. O yüzden denemeye değer.
Johan Cruyff.
Çok güzel pas. Cruyff terse çekti şöyle.
Hücuma çıkarken arkadaşı yardıma geldi.
Bala atacağım. Koşmasını bekledim.
Pas güzel yere gidiyor.
Attı bunu.
Kaleci uzandı ve güzel kesti topu.
Ya hayır Valak.
Top oyun alanının dışında.
Şimdi bakalım bir nere var nere yok.
Korner.
Messi'ye pas verelim. Rakip baskı yapmadı ve doğru bir savunmayla tuttu ama
Johan Cruyff.
çıkabildik oradan.
Martin Caceres.
Vurmazsam kaptıracağım, vurursam Caceres derken arada kaldım ve topu kaptırdık. Vinicius ve Dani Alves. Alves yetişirse Allah. <laughs> Kayayım bari ortasına dedim. Başaramadık. Top bizde kaldı. Güzel.
Ronaldo.
Güzel çıktık. Pedri garip bir koşu yaptı orada. Eğim bir Pedri. Of, inanılmaz da bir pas verdi. Henry ile koyduk fiziği.
Şutunu çekti. Kaleci kalesinde değil.
Ronaldo ile attık.
Ve gol!
Yine aslında önümüzde kaldı son pozisyon ama Pedri çok ince işler yaptı orada.
Golün tekrarına bakıyorsa.
Savunmada hata var biraz ama golü atan oyuncu da tam yerinde beklemiş.
Henry'nin şutu da zaten aslında tam gol olsun diye değildi.
Gelen topu da kaleye yollamasını bilmedi.
Sekme ihtimalini de düşündük.
Maçta bir tarafın daha etkili oynadığını görüyoruz.
üç sıfır oldu.
Acaba üstünlüğü koruyabilecekler mi?
Hem rakibimizin galibi, daha doğrusu mağlup olmama serisini bitirdik.
Serbest vuruş kararı geldi. Çok tehlikeli bir yerden kullanılacak.
Hem de muhtemelen, muhtemelen değil artık hatta yüzde doksan dokuz nokta dokuz süper şampiyona çıkmış olduk böylelikle. Bakalım çıkış anımıza da bir bakalım, öyle kapatalım videoyu.
Kaleci topu yumrukladı.
Hakem de bitirmedi hala. Bitirir mi?
Johan Cruyff.
Evet. üç sıfır kazandık bu maçımızı da arkadaşlar. Gerçekten zor rakiplere karşı oynadık buraya gelene kadar. Sonrasında da bir World Class bir Challenger'la oynadık. Ve yükselmeyi başardık. altı galibiyet, üç mağlubiyetle son maçımızda yükseldik. Aslında iyi bir istatistik değil benim açımdan. Ama sonuç olarak yükselmeyi başardık. otuz bir galibiyet, on iki mağlubiyet almışız ama e, full kiralık falan da yaptık bu sezon biliyorsunuz. Full e, challenge falan yaptık. otuz beşinci sıradaymışız. Bizim için yeterli. Zaten birinci, e, bir ile on arasında olmadıktan sonra çok da önemli değil ilk ellide ya da ilk yüzde olmak. Güzel bir sezondu bence arkadaşlar. Siz bu sezon hakkında ne düşünüyorsunuz? Maçlar hakkında ya da sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.